Merhabalar, hoş geldiniz. Sizi burada görmek güzel. Merkür'le Güneş kavuşum yapacaklar. Çok güzel bir an, astrolojiye göre öyle söylenir. Ben de bunu anlatacağım. Burada biraz kahve sohbet tadında. Haritaları açacağım, göstereceğim. Dolayısıyla siz de çayınızı kahvenizi alın. Beraber konuşalım. Bu saatte kahve mi içilir diyenler olabilir. İçilir. Ben seviyorum. Neden bu saat olduğunu birazdan bu anın haritasını da paylaşacağım çünkü. Burçlar yok yalnız. Burçları anlatırsam bayağı bir işte karma falan yaratırım. Hiç istediğim bir şey değil. Çünkü burçları anlatırsam her birinizin haritasında Neptün'ünü bilmem lazım. Nerede? Merkür'ünü bilmem lazım. Güneş'i bilmem lazım. Ay'ı bilmem lazım. Gerçekten bu öyle bir video değil. Dolayısıyla çok da kısa süreli etkisi olan bir şey. Bir de olumlamaları falan hani işte nasıl yapacağımızı falan ayrı ayrı herkesin haritasına göre çıkartmak lazım. Onlar bireysel çalışmalar. O olacak iş değil. Evet. Şimdi Merkür'le Güneş yarın sabah saat 7.12'de bu software'da, yazılımda söylediğine göre internet tabanlı 7.12'de kavuşacaklar. Merkür Güneş'in kalbinde, Merkür cazimi, Merkür kazimi gibi duymuş olabilirsiniz. Onlar çok doğru ifadeler mi bilmiyorum. Onlar için zaten bir iki bir şey söyleyeceğim. Şimdi benim bu şu an saat işte 17.46 imiş. İstanbul'a göre çıkartılmış haritada bugün 29 ayın. Demek ki yarın bu geceden itibaren yarın var. Birazdan anlatacağım. Şimdi şu an bile Merkür'le Güneş bakın aynı derecede değiller. 7 derece, 8 derece ve farklı dakikalardalar. Şimdi bu kadar yakınlaştığında 5 derece, yani 5 derece diyen var, 8,5 diyen var. Merkür belli bir ya da herhangi bir gezegen Güneş'e belli bir derece kadar yaklaştığında yanık olur. Kombast denir, yanık denir. Güneşin ışınları bu gezegenin istediği gibi, istenildiği, arzu edildiği gibi çalışmasına etkilenir denir. Hatta işte bazı astrologlar geliyor, yani danışanlar bana geldikleri zaman söylüyorlar. Yani işte bazı astrologlar senin kafan çalışmaz, senden de bir şey olmaz falan diyorlarmış. O iş öyle değil ya. Yani hani mesela bu videoyu benim 900. çekişim. Hala mesela bazı şeyleri doğru ifade edemiyor olabilirim. Yukarıdaki Merkür böyle. Benim fena olmayan iyi bir Merkür'üm var. Buna rağmen böyle. Dolayısıyla bütün hafta boyunca evet çok güzel, olumlu etkileri vardı ama Merkür biraz yanık pozisyondaydı. Söylediğimize, yaptığımıza, aldığımıza, anlaşmalara falan biraz dikkat etmek gerekiyordu. Şimdi yarın sabah saat 7.12'de bunlar kavuşacaklar. Nerede kavuşacaklar? 9 derece ikizlerde kavuşacaklar. Bakın burada var 30 Mayıs 2025 sabah 7.12'de 9 derece 1 dakika ikizlerde kavuşacak. Bu önemli. Bu detay değil bu video için. Her videoda bu kadar derece dakika anlatmam. Bilenler biliyor.
Yeni gelenler hoş geldi. Dolayısıyla bu önemli çünkü burada aslında Aldebaran sabit yıldızı var. Hatta biraz daha öteye gidelim. Yani burada şimdi şöyle gökyüzünde sabit yıldızlar var. Yani güneş sisteminin dışındalar. Etkilerinin çok az olduğu düşünülür. Fakat her ne hikmetse o haritalarda sabit yıldızlara kavuşum yapan güneşiniz, ayınız, Merkür'ünüz, yükseleniniz varsa, Satürn'ünüz falan varsa, Jüpiter'iniz, Mars'ınız varsa eğer, ay düğümünüz, buralarda bunlar biraz düzenleyici, modülatör, düzenleyici etkiler görülür. Biraz daha mesela işte Spica kavuşumu olan terazi ile Spica kavuşumu olmayan terazi birbirinden farklı terazidir. Aldebaran ya da mesela şurada birazdan, yani birazdan dediğim önümüzdeki zamanlarda Jüpiter mesela Betelgeuse'e doğru gidiyor. Polaris falan var buralarda. Polaris yıldızı var. Betelgeuse'e doğru gidiyor. Kavuşumu olanla olmayan arasında farklıdır. Dolayısıyla demek ki etki ediyormuş. Hatta bu bakış açısıyla bakarsak burada dedim ki Aldebaran sabit yıldızı var. Şimdi 15 tane sabit yıldız diğerlerinden daha önemli. Yani dünyaya yakınlar diye midir? Daha bunlar gözlenebilir oldukları için midir? Mesela işte Sirius, Şira diye geçen Sirius takım, yani Sirius yıldızı ile Sirius A, Sirius B. İşte Orion takım yıldızındaki 3 tane Mintaka, Alnilam ve Alnitak, doğru hatırlıyorsam isimleri. İşte güya söylenir ki Mısır'la piramitlerinin onlara göre hizalamışlardır falan. Onlar gözlemleniyor. Nil'in taşması ile ilgili meseleler falan var. Dolayısıyla bazı sabit yıldızlar diğerlerinden daha önemli. Burada da bu arkadaş da, yani Aldebaran'da 15 önemli sabit yıldızın arasında da en önemli 4 tanesinden bir tanesi. Baş melek Mikail yıldızı olarak geçer. Bir anekdot, ne kadar doğru bilmiyorum ama Haçlı seferleri de yine böyle bir Aldebaran kavuşumlu bir tarihte başlamış. Fakat bu Aldebaran'ın karşısında başka bir baş melek var. Tam şu an bizim bu taraftaki ismini hatırlamıyorum. Antares diye geçer. Antares'te yani siz eğer bir sefer anını, an haritasını eğer işte Aldebaran'la hizalıyorsanız karşınızdaki açık düşmanlar da Antares'te hizalanmış olur. O zamanlarda Haçlı seferleri başlatıldığı zamanlarda karşı tarafta da Antares varmış. Ve bu baş melek Mikail Aldebaran etkisi onları Haçlı seferlerini başlatanlara yaramamış. Yani denir ki iyi niyetle, gerçekten temiz bir kalple, gerçekten hem kendine hem bütünün yararına olan şey için yapmazsan bu kötü etki eder. Eğer bunu, yani öyle denir en azından, bilmiyorum. Bildiğim kadar anekdotları anlatıyorum size. Bildiğim kadarıyla da hani çıkıp ölçmedim de bir kere <laughs> söylemiştim, beğenilmişti, bir daha söyleyeyim. Çıkıp ölçmedim de ne derece etkileri vardır bilmiyorum ama böyle zamanlarda Merkürle Güneş kavuştuğu zaman aklımıza gelen şeyleri yapalım.
Aklımıza düşen fikirleri bir yere not edelim. Bir şeyleri gerçekten, gerçekten, gerçekten istiyorsak onu nasıl olacağını bayağı detaylı yazalım. Mesela işte para istiyorum. Bunu Tony Robbins güzel anlatıyor. Ve para istiyorum. Ne kadar söylememişsin. Al sana işte 100 lira. Hadi başımdan git gibi şeyler olabiliyor. Ne kadar istiyorsunuz? Ne kadar zamanda istiyorsunuz? Ne yaparak istiyorsunuz? Ne yapmak için istiyorsunuz? Onu elde ettiğinizde nasıl bir ruh halinde olacaksınız? Bunları bir yazmak, yazmıyorsak mesela Canva gibi ücretsiz tasarım programlarını kullanıp onlarda işte o anları bize simgeleyen fotoğraflar yapıştırıp onlara bakmak, bunları düşünmek, tefekkür etmek, bunlar üzerinde meditasyon yapmak için iyi zaman. Ne zaman? 7-12 tap noktası. Ama bunların arasındaki 17 dakikalık, yani güneşin yanma halinden çıkıp kalbinde olacağı şey 17 dakikalık şey kaçta başlıyor? 1.52'de, saat 2'ye doğru başlıyor gece. Kaça kadar sürüyor? Saat 12.42'ye kadar sürüyor. Aşağı yukarı sabaha karşı saat 2'den öğlen 12.30'a kadar demek ki bunu değerlendirebiliriz. En iyi noktası da 7-12. Erken kalkarsanız dua etmek için de iyi bir zaman. Hani ben bu hani ne İslam ne Hristiyanlık ne diğer dinler, hani onların uzmanı değilim. Pek de bilmem. Yani hani şimdi yalan söylemeye gerek yok. Fakat bu dua ile ilgili şöyle bir anekdota rastlamıştım. Bir hani böyle bir yaradana sipariş listesi vermek yerine bir şeyi şu anki haline şükredip sonra diğer istedikleri şeyler de olmuşçasına şükreden, onlar yolda geliyor, oldu, oluyor gibi, yolda da biraz şey geldi, geliyor, ışığım bitti yine. Öyle şeyler, bu arada diyorum bu kaçıncı çekişim, öyle şeyler olmuş gibi davranırsak, olmuş gibi şükredersek, olmuş gibi hissedersek, eğer böyle şeyler yaparsak daha rahat olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi biraz daha teknik bilgi söylemek istiyorum. Söylediğim şeyi güçlendirmek için. Şimdi A'nın haritasına baktığınız zaman burada Yengeç Burcu yükseliyor ve bu yükselenin yöneticisi Ay da Yengeç'te. Yani kısmetli, bolluk, bereketli, güzel zamanlar. En güçlü mesela gezegenlerin dominant enerjilere baktığınızda Neptünyen, spiritüellikle, inançla ilgili mevzular. Neptünyen iyi puan almış. En iyi puanı almış. Diğer tarafta A'nın mesela elementlere bakarsanız ateş elementi çok yüksek. Demek ki başlangıç enerjisi çok yüksek. Hava enerjisiyle su enerjisi de güzel. Şimdi tabii yine Gregg Braden diye okunur galiba soyadı. Onun mesela bulduğu bir şey vardı. Kumran metinlerinde de olabilir bu. Tam hatırlamıyorum. Eski bulunan bir İncil'le alakalı galiba. Tam bilmiyorum. Orada diyor ki if you do two to one deyip bir öyle başlayan bir şey var. Eğer hani bilerek İngilizcesini söyledim, Türkçesini söyleyeceğim. Britanyalılıktan değil. Kendisini izlemiş olanlar varsa o videosundan bahsediyorum. Eğer diyor zihinle, bakın burada var.
Hava grubu bayağı yüksek puanda, 8 puanda ve diyor kalbinde olanı, iki olanı bir yapabilirsen, yani imgeleme çalışmaları yaparken hem bir yandan onu düşünürsen, o imajları aklına getirirsen, hem de temiz duygularla nasıl hissettiğini düşünürsen ve öyle o niyetlerle başlarsan o istediklerin olur diyor birkaç bin yıllık metinlerde de. Dolayısıyla burada da zaten öyle başlatma enerjisi, ateş elementi çok yüksek. Dolayısıyla söylemek istediğim çok güzel zamanlar da olduğumuzu düşünüyorum. Bu bizim işimize yaramıyor. Şunu açalım. Evet. Şimdi burada biz böyle çok akıl süzgecinden geçirmeden bir dakika, 30 Mayıs, evet. Akıl süzgecinden geçirmeden sadece duygusal olarak ben şimdi çok sıkıştım, çok sıkıldım, çok bunaldım, çok öfkeliyim, çok mutluyum hani değil. Yani o bir yerde var, okey, ama onu akılla birleştirmek lazım. Neden tekrar üzerinde duruyorum? Burada ay out of bounds dediğimiz özel bir konumda. Burada var out of bounds, çizgi dışı, sınır dışı olmak. Ya tabii belirli gezegenler ve işte ay bazı zamanlarda güneşin hakimiyetinin olmadığı, yani yengeç dönencesinin kuzeyinde ve oğlak dönencesinin güneyinde doğru hatırlıyorsam olur ve buna çizgi dışı, sınır dışında kalmak denir. Dolayısıyla biz öyle zamanlarda duygusal gelgitler yaşarız. Doğum haritamızda da bunlar varsa her ne kadar duyguyla çok ilişkilendirilmeyen bir ay burcumuz olsa bile duygusal inişler çıkışlar yaşıyorsanız muhtemelen ya ayın yaptığı açılardandır ya da ayın out of bounds pozisyonundadır. Şimdi biz sevdiğimiz insanlara kırıldık, gücendik, üzüldük, sinirlendik diye bazı dilediğimiz şeyleri ne olursa olsun o öyle olsun gibi eğer şey yaparsak o öyle oluyor. Benim bu konuda bayağı tecrübelerim var. Yani yanlış anlaşılmasın, kendi hayatımdan bir örnek vereceğim. Çünkü birebir yaşadığım için söylüyorum. Bunu galiba daha önce söylemedim. Bundan sonrası hep bu konuda sohbet. Bu arada yani söyleyeceğimi söyledim. Bir iki pozisyon daha söyleyeceğim. Ama yani özeti buydu. Yani eğer bundan sonra hani ekstra yeni bilgi, başka bir konu bekleyen varsa yok. Bu. Yani bu saatler arasında Merkür'ü kullanıp imgeleme çalışmaları için, meditasyon için, tefekkür etmek için, dua etmek için, geleceğimizi tasarlamak için yeni bir şeye mesela bilgiyle ilgili, yani ikizler temasında öğrenmek, öğretmek, anlatmak, aktarmak, efendime söyleyeyim networking yapmak, insanlarla yurt dışı, yurt içi bir yerde çalışmak istiyorsak o insanlarla tanışmak, onlara mesaj göndermek, bir sözleşme imzalamak. Bunlar için çok güzel bir anlardayız. Bunu derinleştireceğim. Dolayısıyla da yani eğer zamanı olmayan varsa bunu derinleştireceğim. Yeni bir şey söylemeyeceğim. Şimdi ben zamanında 2008 yılı idi galiba, reklamcı olmak istiyordum ve işte Ankara'dan İstanbul'a telefon ettim. Türkiye Reklamcılık Vakfı'na bir hanımefendi, bunu anlatmadım diye hatırlıyorum. Bir hanımefendi açtı telefonu, ilgili kişiye bağladı. Dedi ki tamam ama ya ben dedim reklamcı olacağım. O da dedi ki ne olacaksın? Yani bunun stratejik şeyi var.
Planlama departmanı var, ne ayıp. Unutmuşum demek ki reklamcıda. Stratejik planlama departmanı var, yazarlık var, işte yönetmen tarafı, prodüksiyon tarafı var, grafik tasarım var, müşteri ilişkileri. Sen ne olacaksın, ne istiyorsun? Vallahi ben bilmem dedim aynen o zaman. 2008. Ben çaycı da olsam reklamcı olacağım dedim. Ben hakikaten çaycılık da yaptım sektörde. Kendi dükkanımı da kurdum ama pek az kişi bilir. Bir yönetmenin yanında çaycılık da yaptım. İşte yani pil lazım, git onu al, çay yap, ortalığı temizle, tost yap. Beriki salçalı seviyor, şu bilmem neli seviyor. Yani Türkiye'nin baksanız yanlış anlaşılmasın. Hani ailem sağ olsun. Türkiye'nin çok iyi bir okulundan mezun olmuşum. Lisede de Anadolu Lisesi'nden mezunum. Üniversitede iyi bir okuldayım. İyi yerlerde staj yapmışım. Artık hani sektöre hazırlanırım falan diyorum. Bayağı çaycılık yaptım. Bunda yani ayıplanacak bir şey yok. Gocunacak bir şey yok. Fakat ne söylediğime dikkat etmem gerekiyormuş. Onu yaptım. Sonra böyle söylediğim şeyler mesela yani şöyle bir hayat yaşasam ya bir odada uyusam, bir odada çalışsam, böyle temizlik falan derdi olmasa, yemek temizlik derdi olmasa dedim. Yurt dışına gidecektim. Gitmeye hazırlanırken pandemi oldu. Bir baktım ailemin evinde bir odada bütün hayatım falan değişti falan yani. O yüzden ne söylediğimize dikkat etmekte fayda var. Ne konuştuğumuza dikkat etmekte fayda var. O yüzden bunları söylüyorum. Buralarda şeyi de söylemekte fayda var. Şimdi güneşin kalbinde olabilmesi için Merkür'ün ekstra... Buraya girmeden önce şunu da söyleyeyim. Şimdi burada Aldebaran kavuşum var dedim. Bu Jüpiter, Betülcüz ve işte Polaris'le falan kavuşumları var. Polaris'le galiba kavuştu. Betülcüz'le kavuşacak gökyüzünde. Burada o var. Bu haritada görünmez. Burada ay, ikizler takım yıldızın ikizleri. Yani Castor'la Pollux. Onlarla kavuşuyor. Biri 20 derecede, biri 22 derece, 23'te mi ne? O öyle kavuşuyor. Dakika bazından 2.40 çünkü onların kavuşma açıları. Onlar kavuşurlar. O da hani bir etki veriyor. İşte burada Mars, burada notlarımda vardı ya. Merak diye bir yıldız vardır Aslan'da. Sabit yıldız vardır. İşte onunla kavuştu. Ras bilmem ne, böyle iki tane Ras ve uzun isimli şeyler var. Onlarla kavuşacak. Ay zaten Castor Pollux'u söyledim. Ha mesela Plüto şeyle kavuşuyor. Efendime söyleyeyim. Altair, Kova takım yıldızının başında Altair var. Kova burcunun başında. Altair sabit yıldızı var. İşte Giedi var biraz ileride. Dabih var. Okulus var. Şimdi bunların hepsi aslında benim az önce söylediğim, yani hani iyi niyetle, doğrulukla, dürüstlükle, iyilikle bir şeyler yap, yoksa hani bu şeyler canımızı yakar savını destekleyecek şeyler aslında. Hani onu söylemek isterim. Şimdi Cazimi güneşin kalbinde mi değil mi onu da söylemiş olayım. Şimdi geçen gün bir sağ olsun danışanım bir hatırlattı. Ben de üzerinde düşünmem gerekti biraz. Hatta biraz şöyle bir kitap açmam, karıştırmam gerekti. Şimdi benim bildiğim kadarıyla ilk önce şeyi söyleyeyim. Yani güneşin kalbinde olabilmesi için bakın burada enlem ve boylam olarak burada hani ekstra bilgi sevenler için söyleyeyim. Burada zaten saniye saniye, dakika dakika ilerletirsem zaten 69, 01, 12, 15 bunlar kavuşuyorlar. Burada bir problem yok. Longitude. Fakat burada latitude dediğimiz şeyde bu biri boylam, biri enlem. Burada aynı yerde değiller. Biri 34 dakikada, biri 0 dakikada ve bunlar kavuşmuyorlar. Dolayısıyla bir şeyin, gezegenin, mesela Merkür'ün Güneşin kalbinde olabilmesi için 100 senede sınırlı sayıda olur o. Yani tam böyle hizalanması, üst üste gelebilmesi için çok sınırlı ya. 100 senede 15 tane 20 tane yok yani. Hani böyle bir sayılı olan bir şey bu. Dolayısıyla biz buna güneşin kalbinde ya da cazimi diyemeyiz. Cazimi Arapça kalbinde demek zaten, doğru hatırlıyorsam. Orada da yani hani bazı astrologlar söylüyorlarmış olabilir. Yani hepimiz yani bunları ne Latince biliyoruz ne Arapça biliyoruz. Gerek de var mı? Hani kendi dilimizi net öğrenelim, konuşalım. Ama hani bazen bu teknik terimleri söylerken yanlışlık yapabiliyoruz. Buradan izleyen varsa onu da söylemiş olayım. Kazimi benim bildiğim kadarıyla cazimi demeye dili dönmeyen ya da doğrusunu bilmeyen Batılıların söylediği şey kazimi. Ben öyle biliyorum en azından. Orada da hani Türkiye'de üretilip sonra yurt dışına giden ve oradaki fiyatıyla Türkiye'ye geri satılan kot pantolon gibi olmasın ya da giysi markası gibi olmasın. Hani özellikle bir kot aklımda yok ama var aslında, 90'lardan ilanlar var aklımda. Neyse, sponsor olurlarsa isimlerini söylerim. Dolayısıyla yani hani o biraz ona benziyor. Cazimi kalbinde demek ama cazimi olabilmesi için, kalbinde olabilmesi için tam enlem boylam kavuşumu gerekiyor. Onlar daha da hayırlı, güzel zamanlar. Fakat burada Merkür ikizlerde olması çok acayip bir şey. Bakın mesela Merkür ikizler burcunun yöneticisi demek. Dolayısıyla yani kendi burcunda, kendi mekanın sahibi orada. Güneş de tahtını diyor ki buyur abi senin zaten şeyindeyiz. Yani hani Güneş biliyorsunuz güneş sistemi için hayat veren enerji. Bu arada bir sesler duyuyorsanız apartmanda yaşamayı bilmeyen komşularımızla ilgili şeyler olabilir. Çevredekilerin eşya sürükleme sesini duyuyorsanız sağ olsunlar diyelim. Devam ediyorum kahve sohbetime. Şimdi burada yani kendi mekanındayken güneş hayat veren de yani ikizlerdeki Merkür'e gel sen tahta geç diyor. Dolayısıyla bunlar hep ilk söylediğim savı destekleyecek şeyler. Zaten gökyüzüne çok ciddi bir ikizler teması hakim. Bu konuda ben bir video hazırladım.
Bence güzel oldu. Daha çekmedim. Ön çalışmasını yaptım. Gökyüzündeki ikizler enerjisi özellikle 11 Haziran'a kadar devam edecek. Yani bir ikizler yeni ayı oldu. Merkür ikizlere geçti. İşte 9 derecede ilerledi. Daha da geciktirmeden bir an evvel ben bunu yarın çekip yayınlamak istiyorum kısmetse. Böyle kısmetse hayırlısı falan deyince de Hacı Hoca sanıyorlarmış. Bakın sakalı falan da kestim. Yani hani o değilim çünkü. Hani o olsam neyse. Ama okey, ona da okey. Onun da canınız sağ olsun. Velhasılı nasip de varsa yarına bakalım, sabah ola hayrola. Eğer ben bunları işte yayınlamak istiyorum, bir şeyi çekip bu ikizler enerjisini kullanıp hayatımızda çok ciddi yön değişiklikleri yapabiliriz. Çok hızlı güzel enerjidir. Buradan ikizler tanıdığı olanlar varsa çok öyle düşünmüyor olabilirler. Ama ikizler burçları genelde ikizler enerjisi yoğun olan insanlar şey denir. Genelde siz söylerken, bir şey söylerken muhtemelen 3 cümle sonrasını falan ne söyleyeceğinizi biliyorlardır. Merküryenlerdir çünkü Başak gibi onlar da. Ve yani hani işte ağzınıza, burnunuza, onların oranına, üzerinizdekileri falan inceliyorlardır orada sizi böyle kesmemek için. Şu an gökyüzünde öyle çok hızlı enerjiler var. Acele giden istediği yere gidemeyebilir. Topa basma zamanları da değil, durma zamanları da değil. Böyle ince ayar yapılabilecek güzel zamanlar var. Kısmetse yarın da onları anlatacağım. Evet. Durum bu. 7.12, 2'de başlıyor. Yarıma kadar dilediğinizce kullanmanızı öneririm. Neden töhmet altına girerim dedim, onu da söylemiş olayım. Diyelim ki bu kavuşum sizin 12. evinizde oluyor olsaydı, mesela sizin yükseleniniz ya da güneşiniz, yükseleninizi bilmiyorsanız yengeç olsaydı ve deseydim ki ben işte bu sizin işte bilinçaltınızda oluyor, dolayısıyla şöyle bir şey yapabilirsiniz deseydim ve onun bilinçaltında olanları bilmediğim, Neptün'ü nerede onu bilmediğim, ay düğümü nerede bilmediğim, Merkür'ü nerede bilmediğim için yanlış bir şey söylemiş olabilirdim ve yanlış yönlendirmiş olurdum. Çok hassas bir nokta. Onun için olumlama vermem gerekirdi. Onun yerine gönlünüzden, içinizden hangi hayat konusuyla ilgili ne geçiyorsa tane tane iyi tanımlayarak bu konuda falan hani daha anlatırım da sıkmayayım, kendi hayatımdan örnekleri. Başıma geldi biliyorum. Sütten ağzı yanan olmasın. Siz yoğurdu üfleyerek yemeyin diye anlattım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.